Selam dostlar. Bugün elimde gördüğünüz şey PlayStation'ın kolu olan DualSense. Peki bu kolu bilgisayara bağladığımız zaman Adaptive Trigger ve Haptic Feedback özellikleri çalışıyor mu? Bunlar bildiğiniz gibi böyle yayı çekerken hissettiğiniz şeyler ya da oyuna göre size oyunun hissettiği titreşimler. Biliyorsunuz PlayStation beş kolu yeni nesil bir kol. Bu bilgisayar tarafındaki oyunlarda çalışıyor mu? Özellikle şunu söyleyeyim. PlayStation'ın kendi oyunlarında mükemmel bir şekilde gene çalışıyor. Ancak bir şey var. Bu kolu mutlaka U S B ile bağlamanız lazım, İyi bir sonuç elde edebilmeniz için. Nedenini bilmiyorum ama öyle. Steam'deki oyunlarda U S B ile bağlamak gerekiyor. Peki hangi oyunlarda? God of War, Spider-Man, Last of Us gibi oyunlarda gayet de güzel çalışıyor. Hatta bazı üçüncü parti oyunlarda da çalışıyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, Dying Light iki veya Far Cry altı gibi oyunlarda da çalışıyor. Bu listenin tamamını ya da merak ettiğiniz oyunlarda varsa yorumlarda sorun. Nasıl çalışıp çalışmadığını size anlatırım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.